Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu, Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği ve Emekli Uzman Çavuşlar Derneği Başkan ve temsilcileriyle İzmir'de istişare toplantısı gerçekleştirdi. Karabağlar Belediyesi'nde basın açıklaması yapan Bağcıoğlu, emekli askerlerin sorunlarına ve çözüm önerilerine dikkat çekti.
Bugün Karabağlar Belediyesi'nde İzmir İl Örgütümüz ve Karabağlar Belediye Başkanımızla beraber Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Emekli Astsubaylar Derneği, Emekli Uzman Erbaşlar Derneği ve İzmir bölgesindeki Şehit Aileleri Gaziler Derneklerini ziyaret ettik. Onlarla güncel konularda istişarelerde bulunduk. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emekli personelinin hepsi yoksulluk sınırında, emekli astsubaylarımız ve emekli binbaşılarımız ise açlık sınırının altında maaş alıyorlar. Bu sorun en büyük ekonomik sıkıntı olarak, yaşam tarzını etkileyen bir sıkıntı olarak ortaya çıkıyor. Bunu gündeme getirdiler. Biz de bu konuyu gündeme getirmeye milletvekillerimizle beraber devam edeceğiz. Şehit aileleri ve gazilerimizin de ciddi sıkıntıları var. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde 2024 yılında yapılan bir çalıştay var hatırlarsanız. Bu çalıştayda değişik sonuçlar ortaya çıkmıştı. 14 kanun maddesi, kanun teklifi hazırlanmıştı Milli Savunma Komisyonu üyelerimiz tarafından. Meclis Genel Kurulu'na sunulmuştu ama hala bunlara herhangi bir işlem yapılmıyor. 1 Ekim'den itibaren meclisin açılmasını mütakip bunların da gündeme getirilmesini talep ediyoruz. Devam eden süreç konusunda da fikir teatisinde bulunduk. Biliyorsunuz komisyon görüşmeleri devam ediyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin duruşunu, hattını bir kere daha açıkladık. Fikir teatisinde bulunduk. Bu çerçevede anayasa değişikliğine karşı olduğumuzu, devletin birliği, ülkenin bölünmez bütünlüğünün esas vazgeçilmez bir unsur olduğunu, buna halel getirecek, zarar getirecek hiçbir oluşumun faaliyetin içinde olmayacağımızı bir kere daha teyiden ilettik. Özellikle şehit aileleri ve gazilerimiz ile bu konuda son fedakarlığı yapan emekli askerlerimiz, güvenlik görevlilerimiz hassasiyetleri dikkate alınarak yürütülmesi konusunda mutabık kaldık. Onların görüşlerini aldık. Onların görüşleri çok değerli. Şehit aileleri ve yakınları ve gazileri derneklerimiz ve emekli asker derneklerimizin bu çerçevede de bunları komisyon üyelerimize ve parti yönetimimize ileteceğiz.